Furkancan. Bol şans kral. Eyvallah kanka. Aleykümselam sana da. At çarpanına. Yorma bizi. Güzel 4. Mavi tekte. 1-4 daha güzel. 8'le başladık abi. Tertemiz. Tamam. Devam et. Bozma. Lütfen bozma. Çok güzel abi. 8 çarpan daha. Bir de combo versen. Bir de combo versen. Mor. Arkasına sarı. Ya da yüzük de olur. Çok güzel. Devam et lan. Sarıyla devam et. Güzel. Güzel abi. Bir 8 çarpan daha. 4000. Tertemiz. Devamı gelsin. Daha 7 spin var. Mavi. Yapma. Tekte bıraktı. 6 tane kum saati indirdi ya. 7 taç. At lan. At buraya. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Bir de sağlam bir combo çıkartsan. 3600 da aldık. Dünkü gibi oldu. Yine Sweet 7 dede kazandırıyor abi. Normalde tam tersi olması lazım da. Çok güzel. Moru da at. Mor tekte. Lan bir tane mor atacaksın ya. Yapma. Yapma. Şu kadar çarpan biriktirdik. Tamam. Sarı tekte. Sarı mor. Sarı mor ya. Of. Neyse güzel. İyi ödedi. Bir tur daha 5000'den aldım. Eyvallah kral. Abone oldum. Like attım. Dede de versin. Eyvallah kanka. <clears throat> 7'yi kaçırmayaydık iyi. Ananı sikeyim. 50 çarpan. 50 çarpan. Girme vermez. Kanka. <laughs> Bunu yazdıktan sonra 50 çarpan verdi. Devam abi. Hadi.
Abi lütfen adam gibi bir combo. Lütfen. Yeşil. Çok güzel. Devamı var mı? Mor da geldi. Yüzük 2. 2 yüzük. 2 yüzük lan lan, mavi de tekte kaldı lan. 10 spin var abi daha. 58 çarpan var. Hadi abi lan bir taç filan patlasa. Mor tekte. At çarpan. At çarpan. Lütfen. Lütfen at. Güzel. Güzel abi. Hadi. Hadi abi. Ah kupa tek. Boş geçme. Lütfen boş geçme. Yazık etme şuna. Yeşil. Tamam. Mavi, sarı, çarpan. Güzel, güzel. Güzel. Abi sağlam bir combo ya. Lan 62 çarpan var lan. Kum saatlerine, yüzüklere bir patlat lan. Burası da çöp. Yo. Sarı tekte. Bir de çarpan. Çok güzel. Kırmızı. Bir tane çok güzel. Mor, yeşil. Devam et. Ananı sikeyim. 14.000 daha. Son bir combo. At. At buraya okeyim. At buraya okeyim dedi. At lan. Lan yapma lan. Lan yapma lan. Güzel. Güzel. 35.000 abi. Daha fazlasını alabilirdik de. İşte vermedi. Burak geldi, iş bitti. <laughs> Bir 4000 daha aldım. İyi ödedi kral yine de. Aynen iyi ödedi de kanka 60 küsür çarpan vardı ya. Oha! At buraya. Buraya da at lan. Abi kum saatleri de geldi. Lan çarpan at lan. Lan bir yüksek çarpan patlat lan şuraya. Atmayacaksın değil mi? Şu komboyu orada yapsa bitmişti. Oyun bitmişti. Kanka gerçekten kimi izlesem kazanıyor, ben kazanamıyorum. Enti be kanka. Bu tur yedi ya bu.
Neyse, çıkma zamanımız geldi. Alacağımızı aldık. Kasayı toparlayıp kâra soktu. Şimdi gidip başkalarını da ezeceğiz. 2 gündür değişik bir şekilde hani veren bu. Dede para ödüyor bana. Normalde dede alır, diğerleri öderdi. Saray Rüyası girelim. Tamam kanka. Saray Rüyası'ndan sonra da Sugar deneriz. Sonunda bant yayınlar arasında yayın bulduk. Hoş geldin. Bir yandan da maçları takip ediyorum. Kupon yaptım. Eyüpspor penaltı kaçırdı.